Kutlu Türk beyleri, bu gazayla yalnızca Karacahisar'ın fetih yolunu açmış olmayacağız. Nikeya'nın ve dahi Konstantiniye'nin fetih yolunu da açmış olacağız. Eğer oraları fethetmek bize nasip olmasa dahi, inanırım ki neslimizden bir kahraman gelip inanmış ordusuyla Konstantiniye'nin surlarına dayanıp şanlı İslam sancağını o surlara dikecektir. Gayemiz Allah'ın adaletini yeryüzüne hakim kılmaktır. Karacahisar, Nikeya, Konstantiniye bize dar gelir. Hedefimiz Kızıl Elmadır. Yani güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar olan tüm cihandır. Gaza bizim, gayret bizim, zafer Allah'ındır.